Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ikinci el Xiaomi telefonu alırken dikkat etmeniz gereken en önemli hususu sizlere anlatmaya çalışacağım. En önemli sebebi anlatmaya çalışacağız. Evet, ister yurt içi ister yurt dışından Xiaomi telefonu alırken dikkat etmeniz gereken en önemli sebep Mi hesabıdır arkadaşlar. Çünkü bu Mi hesap, e, Xiaomi telefonları ikiye ayrılır. Bir M T K işlemcililer, bir de Qualcomm işlemcililer. Eğer telefon alırken içinde Mi hesabı varsa eğer mutlaka o Mi hesabını e, satan kişiden kaldırmasını rica edin ve kaldırdıktan sonra da telefonu sıfırlayıp kurulumunu mutlaka yapmalısınız. Yaptıktan sonra eğer e, şu anda res, benim e, videonun altında gösterdiğim gibi bir siyah ekran çıkmaması gerekiyor. Yani burada Mi hesabını sizlere soruyor. Bu Mi hesabı arkadaşlar e, varsa eğer sıfırladınız diyelim. Telefonunuzda Mi hesabı var. Sıfırladınız ya da bir şey oldu. Telefon açıldı. Kurul, kurulum yapılmadan Mi hesabı karşınıza çıkar. Burada sizlerden telefon numarasını ister. Bağlı olduğu telefon numarasını veya bağlı olduğu e-posta hesabını. Bunları bilmezseniz, ulaşamazsanız arkadaşlar e, geçmiş olsun. Çünkü Qualcomm işlemcilerde e, bu Mi hesabını kaldırmak çok ama çok pahalıdır. Ama M T K işlemcilerde telefon yazılımcıların elindeki yazılımla beraber bu e, hesap kalkabiliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. İki tane örnek modelimiz var. Note dokuz Pro ve Note on Pro. Eğer bunlarda Mi hesabı varken e, telefonunuz telefonunuzu sıfırladıysanız eğer ve açılışında kurulurken Mi hesabını sizlere soracaktır. Eğer bilmiyorsanız telefonunuzu kullanamayacaksınız ve bunun masrafı da yaklaşık olarak sekiz yüz elli T L ile bin beş yüz T L arasında bir masraf sizlere çıkar. E, Mi Server yetkili hesabıyla beraber ancak kalkıyor bunlar. Bilginiz olsun. İster yurt dışından alın, ister yurt içinden birinden alın, fark etmez arkadaşlar. Mi hesabı Mi hesabıdır. Eğer ki e, olur da Mi hesabının işte kullanıcı adı ve şifreyi biliyorsa e, mutlaka girip oturumu kapatması gerekiyor. Başta da dediğim gibi kapatmazsanız ve o Mi hesabına, yani kullanıcı adına veya şif-, kullanıcı adına ve şifresine, telefon numarasına veya e-posta hesabına ulaşılamıyorsa e, dediğimiz gibi o telefonu kullanamayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bu Mi hesabının açık olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bu bootloader kilidinin açık olursa eğer, şunu söyleyeyim sizlere, bootloader kilidi eğer açık olursa bunu kaldırmak daha uyguna olur arkadaşlar. Şöyle ki bootloader kilidinin açık olduğunu nasıl anlarsınız? E, geliştirici seçeneklerini açarak anlarsınız arkadaşlar. Bir de telefonunuz kapatıyorsunuz. Açarken yeni telefonlarda üsttedir. E, Açarken üst tarafında asma kilidi işareti çıkıyorsa bootloader kilidi açıktır arkadaşlar. Ama çıkmıyorsa eğer ya da altında veya üstünde çıkmıyorsa eğer bootloader kilidi kapalıdır arkadaşlar.
Burada şimdi sizlere şu konuyu biraz daha açacağım çünkü hem bilgilenmiş olursunuz. E, bootloader kilidinin açık olması gerekiyor. Xiaomi telefonları Samsung telefonlarından daha ayrıdır. Xiaomi telefonlarına yazılım yüklemek için mutlaka bootloader kilidinin açık olması gerekiyor. yüzde doksan dokuz Xiaomi telefonlar böyle çalışırlar. Yani yazılım yüklemek için bootloader kilidinin açık olması gerekiyor. Bootloader kilidinin açık olması da telefonunuzu açarken üstünde veya da altında asma kilidi işaretinin çıkmasıdır. Ya da telefonunuzun ek ayarlar kısmından geliştirici seçeneklerine girerek e, bunu da oradan O E M kilit açma açık şekilde pasif olması gerekiyor. Yani onu söyleyeyim sizlere. Geliştirici seçeneklerini açabilmeniz için telefondan, telefonunuzdan ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, M I sürümüne yedi sekiz defa tıklıyorsunuz. Ardından geri geliyorsunuz. Ek ayarlara giriyorsunuz. Ek ayarlarda da geliştirici seçeneklerine girerek burada O E M kilidi açık olup olmadığını oradan görürsünüz. Açık ve pasif olması gerekiyor. Yani soluk mavi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bootloader kilidi açıksa e, yine fazla bir masraf çıkmaz. Ama kapalıysa dediğim gibi bunu kırdırmak, e, yani bu Mi hesabını atlatmak yani sekiz yüz elli T L ile bin beş yüz T L arasında bir masraf çıkartır. Ama e, M T K işlemcili bir telefonsa eğer e, sizin masrafınız yüz elli lira ile üç yüz lira arasında değişir. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Burada e, Qualcomm işlemcileri kullanan telefonlar arasında Note on Pro, Note dokuz Pro. Mesela geçen bir birisi geldi bana. E, Note dokuz Pro Mi hesabı unutulmuş, yurt dışından gelmiş telefon e, almışlar yurt dışından ve oradaki telefon numarasıyla Mi hesabı açılmış ve o telefon numarasına ulaşılamadığından dolayı Mi hesabına erişim sağlanamıyor. O Mi hesabına giriş yapılsa e, telefonunu kullanabilecek ama hem bootloader kilidi, yani e, o dediğimiz kilit kapalı, hem de telefon numarasına ulaşılmıyor ve çocuğun masrafı aşağı yukarı bin lira çıktı ve e, şu anda yaptırmak ya da yaptırmamak arasında kalmış. Çünkü şu anda telefonlarda da çok pahalı. Mecbur yaptıracağını düşünüyorum ben. Yani durum böyle. Dikkat etmeniz gereken en önemli mesele ikinci el telefon alırken arkadaşlar bu Mi hesabı. İkincisi de sizin e, e-mail problemidir. E, yurt dışından telefon geldiyse ya, e, ya pasaporta kaydolması gerekiyor ya da işte bazılarının e, e-mail atması, yani kullanmadığınız bir telefonun e-maili atarak, ancak o da ülkemizde bir suçtur biliyorsunuz. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Bazı ülkelerde bu bir suçtur. Ülkemizde e, zannedersem dünyada iki üç tane ülkede bu e, e-mail problemi var. Mesela Avrupa'daki kişi buraya geldiğinde e, telefonunu altı ay, dört ay kullanabiliyor sim kartını ya da sekiz ay, yıl, üç beş ay falan kullanıyor işte. Buradan Avrupa'ya gidin, hiçbir e-mail kapanma problemi olmuyor ama oradan buraya gelince de böyle bir problem var arkadaşlar. Ülkemizin yasaları gereği yıllardır da böyle devam ediyor.
Anlatacaklarımız bu kadar. Ee, inşallah ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani ikinci el Xiaomi telefon alırken mutlaka ama mutlaka Mi kilidinin açık olmasına dikkat ediyorsunuz. Bootloader kilidinin açık olmasına dikkat ediyorsunuz. Mi hesabı, yani e, Mi hesabı olmamasına dikkat ediyorsunuz. Mi hesabı varsa o hesapta mutlaka oturumunu kapatması gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Sıfırlayıp kurun bakalım kurulacak mı yoksa Mi hesabını mı isteyecek. Alttaki e, resimde gördüğünüz gibi siyah bir ekran gelecek mi karşınıza, gelmeyecek mi? Bunlara dikkat etmenizi sizlere tavsiye ederim. Yani ilk başta bu iki sebebe çok çok dikkat edin. Tabii ki ikinci seçenekte şarj yerinin, şarj kablosunun orijinalliğine dikkat etmeniz gerekiyor. Şarj aletinin orijinalliğine dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar da önemli sebep. Artı bir sebep daha var. Bazı Xiaomi telefonlarında kamera faktörü çok oynuyor. Kameranıza da çok dikkat edin. Ben telefonumu sıfır aldığım halde e, arka kamerada ve ön kamerasında üst tarafında bir parlaklık var. E, aynı yerden aldık telefonları ben mesela bir akrabamla, ama onun telefonun normal kamerası çalışırken benimkinde nedense e, bir parlama var. Hem ön kamerasında hem arka kamerada bir parlama var üst tarafında. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.